Evet, merhabalar tekrardan Sinan Bey.
Bakalım. Merhaba Akif'ciğim.
Nasılsınız?
Çok güzel imaj yapmışsın.
Beğendiniz mi?
İki, sen ikizler misin?
Evet.
Ba- aramızda üç gün. Kaç Mayıs?
Sizinki on dokuz Mayıs, benimkisi yirmi, yirmi iki de benim.
yirmi. Beni yirmi. yirmi iki.
yirmi.
Tebrik ederim. Kutlu olsun.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Evet, şarttır şarttırdan sonra kaç yıl oldu kız?
Evet.
Re-
Sekiz, sekiz yıl oldu.
Peki.
Evet.
Ben az önce baktım iki yüz milyon olmuş şarkı.
iki yüz milyonluk bir rekor kırmıştık gerçekten. Şimdi Alexandra'cığım uğurlu gelecek. iki yüz bir olacak, tamam.
Şimdi tamam. Beklenti öncelikle sizin aranızda bile çok yükseldi. Birlikte sekiz yıl önce yaptığınız şarkı iki yüz milyon. E şimdi
Evet canım benim. Onu ben ilk e, bir şarkı yarışmasında e, kalbime sokup ondan sonra beraber bayağı bir biri bana gelsin elli milyon, şarttır iki yüz, sana yazdığım şarkı
seksen küsur.
milyon falan.
wow, maşallah.
Yani bayağı bir beş yüz milyonluk oldu.
Ama
Benim öğretmenim ya.
Ee, ya
Sinan
işte bir
estağfurullah.
abi benim bu yolculuktaki öğretmenim oldu her zaman.
birlikte şans da getiriyorsunuz.
Çok güzel, aynen. Çok güzel olacak inşallah. Bu enerjiyi tekrar bir araya getirmek istedik. Hı hı. Hadi Yavrum diye bir şarkı yaptım. Hadi Yavrum öyle yok.
Hı hı.
Ondan sonra
Enerjisi.
Ben önce şeyi merak ediyorum. Şarkıyı ne zaman yazdınız? Ne düşünerek yazdınız? Sizin şarkılarınızın anlamı var ya hep.
şarkıyı yani aslında e, ne zaman yazdım biliyor musun? Galiba uçaktaydım ya. Uçakta böyle e, dedim ki hani çok is- bir şey isteyen, çok yüksek istekleri olan birisi olmuştu hayatımda. Dedim ki en sonunda hadi yavrum öyle yok yani çok yoruldum. O yüzden hadi yavrum öyle yok öyle laf çıktı. Ondan sonra şimdi de herhalde şarkı çıkınca ağlaya ağlaya dinler.
Aha, isim yine vermeyeceksiniz tabii ki.
İsim vermeyelim ya. Ako yani sakat oluyor ondan sonra isim verince. Yani isim veremiyoruz yani.
O zaman, o, o zaman hadi yavrum nasıl bir klip geliyor? Bugün klip çekimindeyiz.
Bir sokak çetesiyiz. Benim spor salonundaki, spor merkezindeki bütün arkadaşlarım da kastı oluşturdular.
Hı hı. Hı hı.
Ama hepsi benimle beraberler. Bak Alexandra zaten, Alexandra'yı gördüm. Dedim o ne kadar güzel bir kız. Sonra dedik biz seninle tanışıyoruz dedi İngilizce. Daha önce meğer benim e, bir herhalde bir ortamda tanışmıştık. Ve ben piyano çalmıştım herhalde. Değil mi? Piyano. I play piano? Yes. Yes yani.
Sinan Akçıl'ı seviyor musun? Tan- tanıyor musun?
Tabii, tabii, tabii.
Maşallah canım
<laughs>
<laughs> Sen neler söylemek istersin Sinan Akçıl'la sekiz yıl sonra yeniden birlikte?
benim. Sağ ol, var ol. Teşekkür ederim. Sağ ol.
Çok
Yine kendi şarkınız.
Evet evet.
çok
Hı hı.
Aynen.
heyecanlıyım. Çünkü Sinan abi elini neye değdirdiyse, sadece bizim projelerimiz için değil, tüm kime şarkı verdiyse hep sihirli bir dokunuş yaptı. Benim bende de sihirli bir dokunuş yaptı.
Tehlikeli bir cümle olur.
Tehlikeli bir şey olacak yani inşallah.
Yok cümle tehlikeli. Elle neye değdirirse ne demek kız? Ha şey anlamında.
<laughs>
Eyvallah.
Abi yani inşallah güzel olur. Enerjisi çok yüksek. Ben böyle stüdyoda oynuyor oynuyor söyledim.
Canım benim. Ya bu kızın bu kızın büyülü bir büyülü bir sesi var gerçekten.
Sinan abi de gördü.
Bana çok çok meç oluyor yani. Ee, onu ilk gördüğüm andan beri çok seviyorum. O yüzden uğurlu gelecektir. Türk halkı gerisi halkımızın takdiri tabii ki. Hadi yavrum şartlı şartlıdan sonra e, yeni bir düetimiz inşallah beğenecekler.
İnşallah. Haftaya şarkı çıkıyor ama haftaya şarkıyla birlikte de dünyanın en tanınan spor dergisine de galiba kapak oldunuz.
Aynen kapak.
Bu çok kaslı adamlar da onun için mi buradalar Sinan Bey?
Çok kastık abi ya. Aynen hepsi spor salonundan arkadaşlarım sağ olsunlar. Batuhan Kuru ve bütün ekibi adına. Ee, onlar da bugün yanımdalar. Çok uğraştık abi. Enteresan bir şey oldu.
E nasıl gerçekleşti?
Beceremiyordum normalde gündüz akşamüstü gitmeyi. Her gün, her gece ben on bir buçukta spor salonundaydım. on birde salon kapanıyor.
Hı hı.
Her gece yirmi üç otuzda gittim.
Ve beslenmeye çok dikkat ettik falan. bir Haziran'da herkes görecek kapağı. Photoshop diyenin kalbini kırarım. Bu sefer çok uğraş. Bir önceki dergi çekiminde birazcık Photoshop vardı ama bu sefer hiç yok. Biraz da zorlandık ama başardık. bir Haziran'da dünyada aynı anda yayınlanacak dergi. Ee, bu da beni heyecanlandırıyor tabii şarkıyla beraber. Konserler de devam edecek. Zaten birçoğunda beraber oluruz inşallah.
İnşallah.
Ee, Urfa var, Bursa var, İzmir var. Yani devam ediyor ama hem bu dergi hem bu şarkı hem de bu klibe heyecanlıyım şu anda. Öyle yani.
Bir yandan bunlar devam ederken dün de havalimanında görüntüledik sizi. Fransa'yı tekrar sormak istiyorum.
Evet. Abi bu
Çok güzel bir açıklama yaptınız. Türkiye'de de Sinan Akçıl'a güzel tepkiler geliyor bu sefer. Bununla ilgili neler söylemek istersin?
sefer.
<laughs> Hayır, şundan dolayı söylüyorum. Yaptığınız açıklamalarda bazen eleştiriliyordunuz ama bunda galiba Türkiye'de tek yürek oldu sizin bu açıklamanızla.
E yani öyle olması zaten gayet normal. Hani şey dedim dün, e, kandan gelenler var. Bir de e, kanı yaratanlar var dedim. İki türlü kan var. Birisi şehir kan. Fransa'nın çok tatlı bir şehri. Öbürü de e, İsrail'in Filistin üzerinde yarattığı kan. O yüzden ben öbürünü e, öbürüne dikkat çekmek istiyorum. Yani gidip kırmızı halıda yürümeyi de bilirdim kanda. Ama e, hem o kadar dekolte bir elbisem yok. Hem <laughs> hem de ben şu anda Fransız'da Fransa'da Fransızca konuşarak hani o sekiz yıllık eğitim bari işe yarasın dedim. Fransızca ilk kez bu kadar işe yaradı.
Onu diyecektim.
Orada Netanyahu ve İsrail'e seslendim. Güzel oldu. Fransız polis de alkışladı. E, orada on bin vatandaşımızın birçoğu e, yani en azından bin iki bin kişi Fransız diye düşünüyorum. Güzel oldu, mutlu oldum. Bunu bir kahramanlık güdüsüyle yapmadım. İçimden geldi Avrupa'nın göbeğinde bunu yapmak konser sırasında. Mutlu oldum yani Ako.
Çok da güzel oldu. Cannes'la ilgili şimdi açıklama yaptınız ya, dekolte diye bir bazı oyuncuların da e, eleştirenler de oldu.
Hı.
Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Türkiye'yi temsil etmek için giden oyuncuları eleştiriler de yapılıyor. Türkiye'nin büyümesi, oyunculuk anlamında dizi sektörünün büyümesi daha iyi değil mi sizce?
Ya birazcık bu konuda biraz e, komplekslerimiz oluyor. Sanki Filistin'den bahsedersek e, sanki böyle başka bir e, dünya vatandaşı gibi görüleceğiz gibi düşünüyor. Aslında öyle değil. Biraz Cate Blanchett'ı ve o tarz davranan e, daha delikanlı insanları örnek alabilirler. Oyuncularımıza saygı duyuyorum. Tabii ki gidecekler. Orada Cannes Film Festivali'nde yayınlanan filmlerde oynamamalarına rağmen gidiyorlar. Ama o zaman en azından bir mesaj verebilirler. E, Fransızca'da çok istiyorlarsa Fransızca dersi verebilirim yani.
Oo, bunu da görmüş olduk zaten. İyi, çok akıcı da konuşuyorsun.
Şu, yani şey olsun, e, gerçekten zor durumdalar. Bunu yani şov dünyası tamam eyvallah ama bunu dikkat çekmek ve hiçbir zaman unutmamak lazım.
Kesinlikle.
O yüzden e, gereken herkes yapacaktır. Ben kendi adıma bir kahramanlık beklemiyorum veya bir övgü beklemiyorum.
Ama her röportajınızda da değiniyorsunuz. Biz de teşekkür ederiz. Bir Müslüman olarak her şeyden önce bunu söylemek istiyorum.
Eyvallah kardeşim. Evet, sen de iyi Müslümansın. Aynen öyle.
Ee, son olarak da Müjde Uzman açıklamanız.
Hı.
Kendisi biliyorsunuz ki tükenmişlik sendromuna yakalandı. Siz tüketememişsiniz.
Müjde Uzerli.
<laughs>
Müjde Uzerli diyebilir miyiz? Meryem Uzerli olmuştu herhalde.
Evet, Meryem Uzerli'den sonra moda mı oldu?
Müjde çok e, delikanlı ve çok düzgün bir kızdır. E, tükendiğini zannetmiyorum. Tüken, tükense ben de tükenirdi. Onu söyledim zaten. E, biz de onunla çok inişli çıkışlı bir ilişki yaşadık çünkü hı hı. Zamanında. Yani e, değil mi Alexandra'cığım?
Biz daha
Sen, <laughs> Ama şey e, yani benle olan ilişki tükenmediği için normal onu herhangi bir çok çalışıyor olmak başka bir şey anlatmaya çalışmış orada herhalde. Ben onun yine de arkadaş olarak da her zaman yanındayım. Bir şey olacağını zannetmiyorum yani. Benim tüketemediğimi zaten çok çalışmakla tüketmez.
Peki yaşadığınız ilişkilerde, bitişlerde genelde tükenen taraf mısınız, tüketen taraf mı?
Abi buna buna bir şey diyemem yani. Ee, şöyle söyleyeyim.
Şarkı sözlerini incelemek lazım.
Yani şarkı sözlerinden değil ama tüketmek e, istemiyorum tabii ki. Tükenmek de istemiyorum. Yani aslında burada bence yani tüketici haklarına bakmak lazım. O anda kim haklıysa o kazansın.
Peki o zaman Hadi Yavrum şarkısı yeniden hayırlı olsun.
Saçma sapan bir açıklama. Teşekkür ederim.
Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Çok teşekkür ederiz Alexander burada olduğun için.
Alexander'ım, thank you so much.
Çok teşekkür ederiz Ferah Hanım.
Ben teşekkür ederim.
Rusça nasıl söylüyorum teşekkürler?
Çok sağ olun.
Spasiba.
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 Spasiba. Teşekkürler.
Görüntü.